Belediye Başkanı Mehmet Akçakavak, sandık görevlisiyim. Kastamonu ili Tosya ilçesi Akçakavak Mahallesi 1120 sayılı sandıkta sandık kuruluna görevliyken Ahmet Cırık adlı seçmenimiz oyunu kullandı. Arabasına bindiği anda kontağı çevirince araba ateş aldı. Bizleri koştuk, tüplerimizi söndürmeye çalıştık ama maalesef alev birden sardığı için arabayı kurtarmamız mümkün olmadı. Daha sonra itfaiye geldi. Söndürme ve soğutma işlemlerini yaptı. Böylece bu olay da olmuş oldu.
Evet, beklemedi biraz daha fayda oldu. Bile yanmış arabalar, neye bir şey olmuş bu? Bizim imamın da. Oy kullanmaya. Bu da rahatsız. Bir ayda bir İstanbul'a gidip geliyor konuşuyorlar.
Ben Suluca Köyü Yeşilyurt Mahallesi'nde görevli İmam Hatip Ahmet Cırık. Bugün seçim günü malum. Köyümüzde de bir yangın vuku buldu. Sabah saatlerinde bu yangın sabah ezanından bir yarım saat kadar önce meydana gelmiş. Biz sabah namazında camiye giderken yangına şahit olduk. Öğlen saatlerine kadar yangın yerinde bir takım yardımlarda bulunduk. Daha sonra seçim dolayısıyla oy kullanmak için okula gidelim dedik. Seçim yerimizdeki okula. Arabamıza bindik. Hanım, oğlan ve ben. Okula vardık. Okulda hanımla ben oy kullanmak için içeri girdik. Çocuk da bizimle birlikte dışarı çıktı, arabanın dışına. Arabayı park ettik. Daha sonra oy kullanıp hemen dışarı çıkarken oğlan, "Baba arabadan dumanlar çıkıyor. Arabamız yanıyor" dedi. Hemen koşarak apar topar kendi imkanlarımızla arabaya müdahale ettik ama arabayı kurtaramadık. Her şeyiyle yandı arabamız. Ne diyelim? Allah can sağlığı versin.